Geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Şimdi aslında iki tane önemli konu var. Ee, hangisini seçeyim bilmiyorum. Bunlardan bir tanesi DASK'ın sel ve diğer afetleri kapsama konusu.
Evet.
Bence bunu biz önümüzdeki haftalarda diğer bir programa programlara bırakalım. Asıl şu soruyu açılışta da söylediğim gibi şimdi değerler artıyor, konut değerleri artıyor. Yani bir zaten maliyetler artıyor, iki konut değerleri artıyor. Ee, Zorunlu deprem sigortasında da bir sene başında bir bir yenileme yapıldı, bir değişiklik oldu.
Artış oldu.
Sonra bir değişiklik yapıldı mı? Yapılacak mı? E, gündeminizde var mı? Bir de bize tabii şeyi de hatırlatın. E, Ocak ayında yani sene başında yapılan değişikliği de hatırlatın. Böyle başlayalım. Buyurun.
Evet. Ee, öncelikle e, size geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Uzun bir süreden sonra yayındayız. Bir de tabii ki e, yaşanılan savaşların bitmesi, sivillerle ilgili yaşanılan bu süreçlerin sona ermesi en büyük dileğimiz. Bu dileklerimizle programa başlamak istiyorum. E, şimdi e, Noyan Bey, hani ülkemiz e, yaşıyoruz işte e, enflasyon oranları yükseldi, maliyetler yükseldi, e, konut fiyatları yükseldi. Biz her zaman şöyle sorular sorardınız, siz bize, vatandaşlarımız da sorardı. İşte ben diyorum bir konutu beş yüz bin liraya alıyorum ama sen bana yüz elli bin lira veriyorsun. E, ben bu aldığım parayla konutu yerine koyamıyorum. E, biz de şöyle cevaplarımız var tabii ki burada. E, sigortalanırken aslında bir binanın hem e, inşa maliyeti var hem de arsa maliyeti var içindeki payı olarak. Ve biz arsa maliyetlerini e, sigortalamıyoruz diyorduk. Ve bu hala da geçerli. Fakat bugün geldiğimiz aşamada doğal olarak hani maliyetlerde de artış var, artı e, şeylerde de artış var. E, arsa paylarında da artışlar var, bayağı yüksek artışlar var. Biz yılbaşı itibariyle tabii ki artışlarımızı yaptık. Onun üzerine daha henüz yeni bir revizyon yapmadık. Yani bin beş yüz sekiz T L'ye yükseldi yüz metrekare bir evin e, sigorta bedeline e, yüz e, ne kadar veriyoruz işte e, bin beş yüz, e, yüz elli bin lira veriyoruz diyelim. Hani yüz elli bin nokta sekiz yüz, yüz elli bin lira e, teminat veriyoruz şu anda. Bunlarla ilgili artış olacak mı? Sorunuz bu, e, net bir şekilde gelen. E, şu anda henüz böyle bir çalışmamız yok ama e, inşaat maliyetleri, Çevre Şehircilik Bakanlığı yeniden yapım maliyetleriyle ilgili resmi açıklanan e, verilerde herhangi bir değişiklik olursa DASK'la tabii ki bunu göz önüne alınacaktır. Tabii ki bunda şu söylem e, yanlış anlaşılmasın. Diyelim sizin bugün iki yüz metrekare bir eviniz var ve benden üç yüz bin liradan e, teminatınız var. E, İlla ki her zaman bu ağır hasar anlamına gelmiyor. E, biz orta ve az hasarları da ödüyoruz. Oralarda e, eğer e, binada e, depremden kaynaklı bir e, maddi zarar varsa oradaki e, binanın yeni inşa bedelleriyle tadil edilmesi için olan e, tutarı kendi limitimiz, bedelimiz içinde ödüyoruz.